Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz altıncı bölüm sezon finalinin kutlaması Yalı'da yapıldı arkadaşlar. Kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere Dizi Haberleri kanalı olarak aktarıyorum arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz yine gelecek. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Arda arda paylaşımlarımız olacak. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden haberdar olabilecek. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.